Yepyeni bir videodan hepinize selamlar sevgili dostlar. Bugün yeni bir video geliyor. Araba alma videosu. Şu an Manisa'ya gidiyoruz arkadaşlar. Yoldayız. Bir tane Volkswagen Caddy bulduk. Volkswagen Caddy'ye bakmaya gidiyoruz. Her zamanki gibi bakacağız. Olursa alıp geleceğiz. Olmazsa dönüp geleceğiz. Ama yüzde doksan olacak gibi. Eğer olursa kaporasını verip daha sonra gelip almayı düşünüyoruz. Çünkü ona göre hesabımız var. Şimdi Manisa'ya doğru gidiyoruz. Şu an arabanın yakıtını alıyorum. Manisa'ya gidip oradan işlemlerimizi halledeceğiz. İyi seyirler. Evet dostlar, Manisa'ya doğru yola çıktık. Bakalım işimiz olacak mı olmayacak mı? İnşallah olur diyoruz. Ee, güzel bir Volkswagen Caddy var. iki bin yirmi bir model. Onu almaya gidiyoruz. Dedikleri gibi çıkarsa kaparasını vereceğiz arabanın. Daha sonra gelip almayı düşünüyoruz. Umarım boş gitmeyiz arkadaşlar. Manisa'ya geldik arkadaşlar. Manisa bize çok yakın. otuz beş kilometre falan. Yarım saat falan sürmüyor yani. Yarım saatte geliyorsunuz. Şu an görmüş olduğunuz yer Manisa merkez. Biz çevre yolundayız.
Yanlış mı?
Buradan hemen döneceğiz az ileriden. Arabayı göreceğiz bakalım. Yan tarafta da demir yolu var. Devam.
Eğer İslam
Evet arkadaşlar, hepinize vardık.
Evet, geldik sayılır. Geldik mi acaba, bakıyoruz.
yoksa bu bir
Buralarda bir yerde arkadaşlar, şimdi bulacağız.
böyle bir şey diyemez. Mutlak suretin sonunda bulunmaz.
Bakalım.
Şimdi bütün Efendimizin ifadesi, bütün peygamberlerin ortak olarak söylediği söz nedir Fazıl abi?
Şurada mı acaba diye bakıyoruz. Evet, Çözel. Geldik dostlar. Evet, geldik bakalım. Çözel'deyiz şu an. Ee, tahmin ediyorum araba burada olması lazım. Motorlar da var içeride. Belki onlara da bakarız. Evet dostlar. Gene dayanamadık. Araba bakmaya geldik ama motorlar da bizi cezbediyor şu an. Evet, burada K T M Duke var. Husqvarna. Yine bir K T M sekiz yüz doksan.
Evet, Norden arkadaşlar. Hus Husqvarna Norden. <clears throat> Bu da yine K T M'in crossları. Husqvarna Cross. Burada da binlik bir tane U T V. C F Moto arkadaşlar bu arada. Çok güzel makineler ya. <clears throat> X-Max P C X üç doksan K T M. Seç beğen al. Bu arkadaşın aküsü bitmiş galiba. Buradan takviye yapıyorlar şu an. Hepsi birbirinden güzel dostlar. Evet sevgili dostlar, aracımız bu. Volkswagen Caddy. Style modeli. Şöyle gösterelim size de. Hatasız, kazası, belası, hasar kaydı hiçbir şey yok. Sıfır ayarında. Kapı kilitli. Tamer abi geliyor şimdi kapıyı açmaya. Evet. Aracımıza bakalım. Ben size şöyle göstereyim de ondan sonra tekrar kendim inceleyeyim arabayı arkadaşlar. Bir şey var mı? Tekrar bir gözden geçirelim. Evet. Evet, baktık, inceledik dostlar. Her tarafına baktık arabanın. Herhangi bir yerinde hiçbir şey yok. Tertemiz, sıfır ayarında. Pırıl pırıl bir araç arkadaşlar. Cam tavanlı. Evet, aracımız bu dostlar. Evet dostlar, arabanın pazarlığı bitti. Anlaştık hayırlısıyla. Caddy'yi aldık. Her tarafını da inceledik. Şimdilik bir sorun görünmüyor. E, Cuma saatine girdik. Cuma'dan sonra nasipse arabanın satışını alacağız. Hayırlı olsun. Demin şunu çekecektim. Şurada bir daha çekeyim bunu.
Dodge. Evet sevgili dostlar, geldik, arabayı gördük, inceledik. Herhangi bir problem çıkmadı, herhangi bir sorun yok. Ee, şimdi arabanın kaporasını verdik. Şimdi çarşıya gidiyoruz. Cuma'dan sonra gelip satışını alacağız inşallah. Ama buradan buluşacağız, noterden buluşacağız. Şu an bilmiyoruz. Onlar bizi arayacaklar, haber verecekler. Şimdilik tamam. Evet arkadaşlar. Günlerden cuma bugün. Az önce cumamızı kıldık. Allah kabul etsin.
Amin.
Hız, hızlı ve cübbeli de yanımda bugün arkadaşlar. Beraberiz. Ee, arabayı aldık. Şimdi e, bir yemek yemeye geldik. Karnımız acıktı. Hemen şuradan size göstereyim. Yemek yerken göstermem ama şu an gösterebilirim. Can Ciğer Sedat Usta'ya geldik. Şöyle karşıda Can Ciğer Sedat Ustamızdan bir e, yemek yemeyi düşünüyoruz. E, ciğer kebap yemeyi düşünüyoruz. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. İyi seyirler. Ama yemeği göstermem herhalde size. Görüşmek üzere. Evet dostlar. Yemeğimizi yedik. Yemeğimizi yedikten sonra tekrar geldik arabanın yanına. Şu an işlemlerimiz tamam. Buradan notere gideceğiz. Noterden parayı aktardıktan sonra satışımızı gerçekleştirip ondan sonra da satışımızı almış olacağız. Devam ediyoruz.
Evet, şu Dodge'u da bir çekelim arkadaşlar. Sizin için.
Vay be. Hmm, hmm.
Yavaş radara gireriz.
Arkadaşlar Tamer Bey ile beraber <clears throat> notere gidiyoruz işlemlerimizi yapmaya. Anlaştık hayırlısıyla. Pazarlığımız bitti. Şimdi notere doğru yola çıktık. Orada satışımızı yapacağız.
Hayırlısı olsun.
Amin. Siz de paradan hayır görün inşallah.
Sen Allah gün hayır gör inşallah.
Vakıf iş yanındayız. Notere geldik arkadaşlar.
Ya sen ye- yem yapmıyor musun sonuçta he? E tamam işte yem alıverem sen ya. Sen yem alırken al ben parası.
İşlem tamam dostlar. Noterden satışımızı da aldık. Şu an herhangi bir sorun, problem yok. Ruhsatımız da çıktı. Devam. Tamam. Evet arkadaşlar, hayırlısı olsun bakalım. Arabamızı aldık. Full, full paket. Kedimiz hazır. Kazasız belasız hayırlı olsun diyelim bakalım. Manisa Çözel'deyiz arkadaşlar. Satışımızı aldık. Her şeyimiz tamam. Alışveriş tamam, her şey tamam. Satışımızı aldık ve böylece videomuzun da sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Şimdi Hacı Uşak başka bir yere gidiyor. Ben de Turgutlu'ya gidiyorum. Orada buluşacağız. Böylece bir videomuzun sonuna gelmiş olduk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Aracın fiyatını soranlar için de şöyle söyleyeyim. Şimdiden biliyorum aşağıya yorum yazacaksınız. Kaça aldınız diye. Fiyat vermeyeyim. Niye fiyat vermeyeyim? Çünkü anlık olarak, haftalık olarak fiyatlar değiştiği için söylemeyeyim. yedi yüz yedi yüz elli arası diyeyim. Siz oradan anlayın arkadaşlar. Belki üç ay sonra, beş ay sonra bu fiyatlar komik gelecek ama şimdilik fiyatlar böyle. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım, hayırlısı olsun bize.